Herkese merhaba. Canlıların Temel Bileşenleri ünitesinde ATP ile birlikteyiz bu videoda. ATP adenozin trifosfat biliyorsunuz. Egzergonik tepkimelerde, egzergonik enerji veren, açığa enerji çıkartan tepkimelerde enerjiyi depolayan, endergonik tepkimeler içinse enerji aktarımını sağlayan molekülümüz ATP. ATP'nin asıl kaynağı güneş arkadaşlar. Fotosentez yoluyla güneş enerjisi organik bileşiklerin kimyasal bağ enerjisine dönüştürülür. Yıkım tepkimeleri olan solunum sırasında bu organik bileşiklerin kimyasal bağ enerjisi açığa çıkar ve ATP'de depolanır. Bu ATP'yi de hücresel olaylarda kullanıyoruz. Peki ATP'nin yapısına bir bakalım. Adenin azotlu organik bazı bulunur tıpkı DNA ve RNA'da olduğu gibi. Riboz dediğimiz 5 karbonlu pentoz şekeri yine RNA'da olduğu gibi ATP yapısında da var. 3 tane de fosfatımız var. Fosfat grubu fosforik asit diyoruz buna. ATP'nin yapısında bulunacak. Baz ve şeker birbirine glikozit bağı ile bağlanır. Şeker ve fosfat birbirine ester bağı ile bağlanır. Fosfatlar arasındaki bağları bakın biraz farklı çizmişiz. Neden? Çünkü bunlar yüksek enerjili fosfat bağlarıdır. O zaman baz, şeker ve fosfatın olması, glikozit bağı ve ester bağı içermeleri, DNA ve RNA yapısına katılan nükleotitlerle ortak özellik arkadaşlar. Farklı olan kısmı neresi? Yüksek enerjili fosfat bağları var ATP'nin yapısında, bu farklı. Peki fosforilasyon ATP üretimi, defosforilasyon ATP tüketimi dedik. ATP'yi nasıl üretiyoruz? Arkadaşlar baz ve şekeri bağladığımızda yapımızın adı adenozin. Adenozine bir tane fosfat ekledim. Adenozin monofosfat AMP. Bir tane daha fosfat ekledim. 2 fosfatlı hale geldi. Adenozin difosfat, 2 fosfatlı olduğu için. Ve son olarak bir fosfat daha ekledim. ATP, adenozin trifosfat oluştu. Şimdi bakalım. ADP ile fosfatı enerji kullanarak ATP ve suya dönüştürdüm. Neden enerji kullanıyorum? Şimdi şurası ADP. Bir tane fosfat takmak için benim buraya yüksek enerjili bir bağ kurmam lazım. Bu yüzden ne yapıyorum bu bağı kurmak için? Enerji almam lazım. O zaman enerji alan bir tepkimedir ATP üretimi, yani endergonik bir tepkimedir diyoruz.
ATP'yi tüketelim. Buradan fosfatı kıracağım. Bir tane fosfatı ayırabilmek için yüksek enerjili bağı kırarım. O zaman ne olur? Çok yüksek bir enerji açığa çıkar. Bakın ATP'yi su kullanarak parçaladım. Fosfatını ayırdım ve enerji açığa çıktı. Enerji veren tepkime yani egzergonik tepkime. ATP üretimi fosforilasyon, ATP tüketimine defosforilasyon dedik. Dikkat! ATP üretimi ve tüketimi yani fosforilasyon ve defosforilasyon bütün hücrelerde ortaktır. Hücreler farklı yollarla da olsa kesinlikle ATP'yi üretirler arkadaşlar, dikkat edelim. Hücrede ADP'ye bir fosfat grubunun eklenmesiyle ne yaptık? Fosforilasyon yapmış olduk. Bu esnada enerji aldık ve endergonik bir olay olduğunu söyledik. Bunun tam tersi ATP'nin ADP'ye parçalanması da nedir? Defosforilasyondur, yani ATP tüketimidir diyoruz. Şimdi fosforilasyon çeşitlerine bakalım. Substrat düzeyinde fosforilasyon solunumun glikoliz ve Krebs evrelerinde gerçekleşir. Arkadaşlar bunları daha sonra ilerleyen konularımızda göreceğiz. Glikoliz solunumun ilk evresidir ve bütün canlılarda ortak gerçekleşen bir evredir. Biz glikoliz evresinde solunumun amacı ATP üretmekti. Solunumun glikoliz evresinde substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretiriz. O zaman glikoliz ortaksa substrat düzeyinde fosforilasyon da bütün canlılarda ortaktır diyeceğiz. Aynı şekilde yine solunumun bir evresi olan Krebs evresi mitokondride gerçekleşen bir evredir bu. Krebs'te de yine substrat düzeyinde fosforilasyon yapıyoruz. Glikoliz nerede oldu? Sitoplazmada oldu. Bunu da söylemiş olalım. O zaman bütün canlılar sitoplazmada ATP üretirler. Substrat düzeyinde fosforilasyonla demiş olduk. Peki. Oksidatif fosforilasyon solunumun ETS evresinde ve kemosentezde gerçekleşen ATP üretim yolu. Fotofosforilasyon fotosentezde ışık enerjisi kullanarak gerçekleştirdiğimiz ATP üretim yolu. Arkadaşlar bunların detaylı olarak canlılarda enerji ünitesinde, canlılarda enerji dönüşümleri ünitesinde anlatılacağını söylüyorum. Sadece yüzeysel olarak geçtik. ETS'nin de açılımını şöyle verelim. Elektron taşıma sistemi evresi. Şimdilik bunları bilmeniz kafi. İlerleyen konularda detaylandıracağız. Egzergonik ne demekti arkadaşlar? Enerji veren tepkime. Endergonik ne demekti? Enerji alan tepkime. Şimdi egzergonik ve endergonik tepkimelerimize bakalım. Solunum, oksijenli ya da oksijensiz enerji veren tepkimedir. Fermantasyon yine enerji veren tepkimedir. Aktivasyon enerjisi olarak ATP'yi kullanabiliyoruz. Yani enerji alan tepkimedir. Biyosentez tepkimeleri, dehidrasyon olayı mesela, protein sentezi, yağ sentezi gibi olaylar. Bunlar ATP alan, enerji alan olaylar. Hareket, kasılma, sinirsel iletim. Sinir hücrelerinde uyartı iletimi yine endergoniktir diyoruz. Aktif taşıma, endositoz, egzositoz gibi zardan geçiş yolları enerji alan olaylardır. Büyüme ve gelişme de yine enerji alan bir olay. Arkadaşlar ATP hücre zarından geçemez, dikkat. Hücreden hücreye aktarılamaz. Hücrede depolanamaz, çok önemli. Hücre zarından geçemez, aktarılamaz, depolanamaz. Sadece hücre içinde üretilir ve tüketilir ATP dedik. Peki şurada bir notumuz var. Fotosentez ve kemosentez hem egzergonik hem endergonik olaylardır. Hücresel solunumunsa ilk kısmı endergonik, yani enerji alan, diğer kısmı kalan kısımları egzergoniktir diyoruz. Fotosentezde üretilen ATP, yani fotofosforilasyonla ürettiğimiz ATP sadece fotosentezde kullanılır. Diğer hücresel olaylar için gerekli ATP solunumdan veya fermentasyondan karşılanır diyoruz. Fotosentezde üretilen ATP sadece fotosentezde kullanılır. Hücresel olaylar için gerekli ATP'yi solunumdan elde ediyoruz. Unutmayalım, bunu, önemli. ATP'yi bitirmiş olduk. Geldik vitaminlere. İnsanda sentezlenemeyen, dışarıdan alınan basit organik bileşikler vitaminler. Basit organik bileşik ne demek? Hücre zarından doğrudan geçebilir. Doğrudan geçebiliyorsa zardan hidroliz olmasına, sindirilmesine gerek yoktur. Hidroliz olmaz, sindirilmezler. Solunumda substrat olamazlar, enerji verici değildirler bu yüzden. Bakın şu üç madde minerallerle ortak özellik. Hatta bir vitaminin yerini başka bir vitaminin tutamaması da yine nedir? Mineralle ortak özelliğidir. Düzenleyicidir. Minerallerle ortak özellik. Enzim yapısında bulunabilir, ortak özellik. Yani şuralar arkadaşlar vitamin ve mineralin ortak özellikleri. Kıyaslama sorusu sorulur bu şekilde, o yüzden özellikle verdim. Enzim yapısında vitamin koenzim olarak bulunurken mineral ne olarak bulunuyordu? Kofaktör olarak bulunuyordu. Önceki konulardan hatırlayalım. Peki.
Vitaminler sindirilmez, hidroliz olmaz, enerji vermez, zardan doğrudan geçerler dedik. Vitaminler hücre yapısına katılmazlar arkadaşlar. Karbon, hidrojen ve oksijen atomlarının yanı sıra azot atomu bulundurabilirler. Bakın şu öncülümüz mineralle farklı özelliği. Mineraller yapıya katılır. Mesela fosfor var hücre zarının yapısında ama vitamin hücre yapısına katılmıyor. Bu ikisi farklı özellikleri, kıyaslama sorusu gelirse. Azot bulundururlar dedik. A ve D vitaminleri inaktif öncül vitamin olarak alınıp bağırsak, karaciğer ya da deride kullanılabilir aktif vitamin şekline dönüştürülür. A ve D vitaminlerini biz besinlerle provitamin şeklinde alıyoruz ve daha sonradan karaciğerde ya da deride aktif vitamin şekline dönüştürüyoruz. Örneğin havuçta bulunan karoten yani provitamin A, inaktif olan vitaminimiz karaciğerde A vitaminine dönüştürülebilir. Besinlerle alınan provitamin D, inaktif D vitamini, güneşin ışınları etkisiyle deride D vitaminine dönüştürülür yani aktifleştirilir. İnsanın kalın bağırsağında bulunan mutualist bakteriler B ve K vitamini sentezleyip bize yarar sağlıyorlar. Bizim de bağırsağımızdan karşılığında besin alıyorlar. Onlar besin aldı, yarar sağladı. Bize vitamin verdiler, biz de onlardan yarar gördük. Bu ikili ilişkiye ne diyoruz? Mutualist birliktelik diyoruz. İki canlının da yarar gördüğü birliktelik mutualist birliktelik. O zaman kalın bağırsağımızda B ve K vitamini sentezleyen mutualist bakteriler var. Uzun süre antibiyotik kullanırsanız bu bakterileri öldürürsünüz. Dikkat! Şimdi biz vitaminlerimizi iki grupta inceliyoruz arkadaşlar. Yağda çözünen vitaminler ve suda çözünen vitaminler dedik. Yağda çözünen vitaminlerim kimler? A, D, E, K vitaminleri yağda çözünen vitaminlerim. Suda çözünen vitaminlerimse B ve C vitaminleri suda çözünen vitaminlerim. Şimdi bunların farklarına bakalım. Yağda çözünenlerde, suda çözünenlerde de karbon, hidrojen, oksijen var. Suda çözünenler azot da içerebiliyor. B ve C vitamini azot içerebilir. Yağda çözünenlerin fazlası karaciğerde depolanacak. Suda çözünenlerin fazlası idrarla atılacak. Sadece B12 depolanabilir arkadaşlar.
Karaciğerde deposu varsa A vitaminini eksik aldın. Eksiklik belirtisi hemen ortaya çıkmaz. Neden? Önce karaciğerdeki stoğu tüketirsin. Ne zaman ki karaciğerdeki A vitamini deposu da bitti, o zaman A vitamini eksiklik belirtisi ortaya çıkar. Ama suda çözünenlerin deposu yok. Bu yüzden eksiklik belirtisi hemen ortaya çıkar. Hücre zarı yağ yapılı olduğu için, fosfolipitten oluştuğu için suda çözünenlere göre hücre zarından daha kolay geçerler. Suda çözünenlerse daha zor geçiyorlar. Yağda çözünenler vücutta depolandığı için fazlası toksik olabilir diyoruz. Şimdi vitaminlerimizin görevlerine ve eksikliğinde neler görülüyor onlara bakalım. Arkadaşlar şimdi baktığınızda A vitamini nerede var? Yağ, yumurta, et, süt, balık. Görmede, hücre yenilenmesinde özellikle görme önemli. A vitamini duyu organlarımızdan gözde reseptörlerimizin bir çeşidi olan çubuk reseptör, çomak reseptör de diyoruz. Çubuk reseptörde rodopsin sentezlenmesine yardımcı. Rodopsin üretiminde yardımcı. Rodopsin dediğimiz molekül karanlıkta, zayıf ışıkta net görmeyi sağlar. Bu yüzden A vitaminini eksik alırsak rodopsin üretilemez, karanlıkta sağlıklı bir şekilde görüş sağlanamaz. Bu yüzden A vitamini eksikliğinde rodopsin üretilemediği için gece körlüğü gözleniyor. Bağışıklıkta zayıflama, büyümede gerileme, deride pullanma vesaire yine buna bağlı. D vitamini eksikliği. D vitamininin de en önemli özelliği kemiklerde kalsiyum birikimine sebep oluyor. Dolayısıyla kas ve sinirlerin sağlıklı çalışmasını sağlıyor. Eğer D vitaminini eksik alırsak kemikte kalsiyum birikemez. Çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalazi denilen kemikte yumuşama hastalığı ortaya çıkar. Bacaklarımızı dik bir şekilde, vücudumuzu dik bir şekilde tutamayız. Bacaklar eğrilir, yamulur mesela. Kemikte yumuşama. Dişlerde kemik yapılı olduğu için dişlerde de bozulmalar gözlenir. E vitamini eksikliğinde ne oluyor? E vitamininin görevi arkadaşlar üreme. Üreme organlarında özellikle etkili. Erkeklerde kısırlığa sebep olur eksikliğinde. Kas yapısında bozulmalar olabilir. Embriyonik ölümler görülebilir. K vitamini kanın pıhtılaşmasında görevlidir. K vitamini. K vitaminini eksik alırsak kanın pıhtılaşmasında gecikme, erken yaşlanma, yaraların geç iyileşmesi gözlenebilir. B vitamini eksikliği. B vitamini koenzim olarak görev yapar. Büyümede ve solunumda rol oynar. Eksikliğinde özellikle beriberi dediğimiz, pellegra dediğimiz cilt hastalıkları, anemi dediğimiz kansızlık gözlenebilir.
C vitamini vücut direncini arttırır, bağışıklık. Hemoglobin oluşumunda, antioksidan üretiminde, demirin bağırsaklardan emilmesinde C vitamini etkilidir. Eğer eksik alırsak bağışıklıkta zayıflama, halsizlik, yorgunluk, skorbut dediğimiz diş eti hastalığı gözlenir. Arkadaşlar bu kırmızıyla verdiğim anahtar kelimeler önemli. Soruları bunlara göre çözebilirsiniz. Peki geçelim. Vitaminleri de halletmiş olduk. Son olarak hormonlar salgı hücrelerinden salgılanıp kan yoluyla hedef organlara giderek az miktarlarda bile etkili olabilen düzenleyici organik maddeler. Hormon hangi hücrede, hangi dokuda ya da organda etkiliyse o organa hedef organ diyoruz arkadaşlar. Hormonun etki ettiği yer hedef organ. Peki hormon hedef organını nasıl tanıyor? Hedef organın hücre zarında bulunan reseptörler yardımıyla tanıyor. Glikoprotein yapılıdır bu reseptörler. Hücrenin bodyguardı, içeri kim alınacak onu belirliyor. Hedef organlarına kanla taşınırlar. Hormonlar kanda bulunur, unutmayın. Hormon üreten ve kana veren bezlere endokrin bez diyoruz. İç salgı bezidir. İç salgı bezleri salgılarını doğrudan kana verirler ve salgıları hormondur. Hipofiz, epifiz, tiroid bezi, eşeysel bezler birer salgı bezidir, endokrin bezdir. Genel görevi hormon üretmek olmayan dokulardan salgılanan hormonlarımız da var. Örneğin mideden gastrin salgılanabilir. İnce bağırsaktan sekretin, kolesistokinin salgılanabilir. Dolayısıyla sadece endokrin bezlerden salgılanmıyor hormonlar. Nerelerden salgılanıyor yazalım. Endokrin bezlerden salgılanabilir. Karma bezlerden salgılanabilir. Karma bez demek hem hormon hem enzim salgılayabilen özetle. Örneğin pankreas. Bir de arkadaşlar sinir hücrelerinden de salgılanabilir hormonlar dedik. Hormonların yapısında protein bulunabilir, yağ bulunabilir, amino asit yapılı da hormonlar mevcut. Hormonları endokrin sistem 12. sınıf, 11. sınıf ünitesinde detaylı işleyeceğiz zaten. O yüzden şimdilik bu kadar ne olduğunu bilsek kafi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.